Hayalimden çık artık, girme benim düşüme.
Taşkının altı ne olur düşüme.
Gitme Allah'ından bul, bela olma başıma.
Sağlamına da bul de olur Osman'ın ay ay ay.
Hasretinle geçti gençlik çağlarım, resmine bakıp da her gün ağlarım.
Aşk canalı Sine bakınam benim ağlım.
Sen ellerle geçir kalan ömrünü,
Ne geçti yaradın mı?
bense birkaç hatıranla yaşarım.
Böyle saatı ağlattım.
Sen ellerle geçir kalan ömrünü le le le, bense birkaç hatıranla yaşarım.
Gitti lelele nedeni açantım ağladım.
Gidişine işine daha düşmem peşine.
Niye şine kime şine şine düştüm ben şişine.
Gidişine işine daha düşmem peşine. Hayalimden çık artık, girme benim düşüme.
Ne çattık düşüme.
Hayalimden çık artık, girme benim düşüme.
Göz açık düşüme.
Gitme Allah'ından bul, bela olma başıma ya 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 ya.
Bela labul labul de oğlum basmana. Ay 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 ay. Ne yine nenesim beşine nesine şine Naninde beşinde benim artık ne oğlum düşüme.
Gidişine işine daha düşmem peşine. Gidişine işine daha düşmem peşine. Hayalimden çık artık, girme benim düşüme. Hayalimden çık artık, girme benim düşüme.
Artık yine düşüme.
Gitme Allah'ından bela olma başıma.
Bala davala bul de oğlum başıma. Ay ay.
Git işine işine, daha düşmem peşine.
Ne? Şine. Ne mesine.
Git işine işine, daha düşmem peşine.
Sine sine. Bizim mesine.
Hayalimden çık artık vefasız, girme benim düşüme.
Artık sıt didesine.
Hayalimden çık artık, girme benim düşüme.
Kızgaçık. Düşünme.
Düşüme girme.